Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Evet, bugünkü dersimizde yine İngilizcenin önemli zamanlarından bir tanesini işleyeceğiz. Dersimize geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, yeni bir e, zaman e, konusu arkadaşlar. Konumuzun ismi Present Perfect Continuous Tense. Bu zaman İngilizce'de yaygın olarak kullanılan bir zamandır arkadaşlar. Nedir? Present, şimdiki zaman aslında demektir. Perfect, hani mükemmel demektir ama perfect'in buradaki anlamı mükemmel değildir. Ee, bir noktada bağlı olan anlamında herhalde, hani geçmişle şey arasında bağlantı kuran. Continuous devam eden, tense de zamandır arkadaşlar. Ee, bu zamanın şöyle bir e, formu var arkadaşlar. Biraz e, present perfect ile birleştirilmiş hali gibi. Ee, öncelikli olarak arkadaşlar subject diyoruz, öznemiz. Sonra have ya da has biliyorsunuz. I, you, we ve they için have, he, she, it için has. Çoğu zaman da biliyorsunuz bazılarında e, bütün şahıslar için aynıdır. Burada e, çoğullar ve tekiller için hariçtir. Ben tekil de olsa çoğullar grubundadır. Biraz biliyorsunuz have'ledir. I, you, we, they için have, he, she, it için has artı been beraber kullanılır arkadaşlar. Artı fiilimizin temel yapısı, temel formu ve e, ing, ing ekiyle beraber kullanırız. Evet, bu zamanı nerede kullanıyoruz arkadaşlar? E, şurayı iyi bilmemiz gerekiyor. Diyoruz ki geçmişte başlayacak, geçmişin herhangi bir döneminde başlayan ve devam eden, günümüzde de hala bu fiil devam ediyorsa kullanıyoruz. Yani geçmişte başlamış ve günümüzde devam eden bir fiili anlatmak için kullanıyoruz. Mesela Türkçe'de ne diyoruz? Diyor ki beş yıl İstanbul'da kaldım. Böyle dediği zaman yani bir noktada şu an İstanbul'da kalmadığını veya İstanbul'da yaşamadığını anlarız. Ama dese ki ben beş yıldır İstanbul'dayım. Yani beş yıl oldu ama hala İstanbul'da olmaya devam ediyorum. Veya diyorum ki işte beş yıldır İngilizce öğretiyorum. Ben beş yıl İngilizce öğrettim dediğimde sadece beş yıl öğrettim ve bıraktım gibi bir anlam çıkar. Ama beş yıldır İngilizce öğretiyorum dediğim zaman ben İngilizce öğretmeye devam ediyorum demektir. Evet, ne diyoruz? I have been learning English for five years. Yani ben beş yıldır İngilizceyi öğretiyorum. Yani beş yılım doldu ve hala devam ediyorum. Geçmişte başladı, günümüzde devam ediyorum. Kısaca bu. Türkçe'de gördüğünüz gibi ben beş yıl İstanbul'da kaldım, beş yıldır İstanbul'da kalıyorum gibi sadece bir ekle karşılıyoruz. İngilizce bunu farklı bir zamanda kullanıyor. Evet arkadaşlar.
Formu fark ettiniz. Timeline'ımız şu arkadaşlar. Now şimdi demek. Past geçmiş. Geçmişte başladı arkadaşlar. Ve devam ediyor. Hala bu zaman işlemeye devam ediyor. Yani bu fiil hala devam, aktiftir. Bitmemiş. Evet, böyle durumlarda ne yapıyoruz? Present Perfect Continuous Tense'i kullanıyoruz. Evet, örnekler üzerinde daha kolay anlayacağız inşallah. Evet, birinci örneğimiz arkadaşlar. I have been reading this book for three hours. Evet, yani bir arkadaşınız dedi ki işte what are you doing? Ne diyorsun? I have been reading this book for three hours. Ben bu kitabı okuyorum diyor. Ne, ne kadar zamandır? For three hours. Ben üç saattir bu kitabı okuyorum. Yani üç saat önce başladım, okuyorum ve devam ediyorum. Daha okumam bitmedi. Evet, bu kadar. Yani zor kısmı yok arkadaşlar. Başka bir örneğimiz diyor ki Jack, buraya dikkat edin. I have dedim, Jack olduğunda has oluyor. Çünkü Jack nedir? He'dir. Yani üçüncü şahıstır. He, she, it'lerde hatırlarsınız has dedik arkadaşlar. Has been. Jack has been staying in that hotel since last week. Diyor ki Jack has been staying, kalıyor, kalmaya devam ediyor. In that hotel, bu otelde since last week. Geçen haftadan beri Jack bu otelde kalıyor. Yani geçen hafta orada kaldı değil, geçen haftadan beri kalıyor. Yani hala orada. Hala kalmaya devam ediyor. Evet. I have cooked the dinner. Bu cümle arkadaşlar present perfect tense'ten hatırlarsınız. I have fiilin üçüncü hali ve diğerleri. I have cooked the dinner. Ben diyor akşam yemeğini e, yaptım. Pişirdim veya. Cook biliyorsunuz pişirmek, yemek yapmak. I have cooked the dinner. Bu present perfect tense arkadaşlar. Diyor ki ben yaptım. Ne zaman? Yani beş dakika önce de olabilir, bir yıl önce de olabilir. Ha, genellikle bu hani yemekse değil mi? Hani beş sene önce yaptığım yemeği bugün anlatmam. Genellikle hani akşam saatinde işte sordu. Yemeği yaptın mı? Genellikle akşam yemeğidir. Yani kahvaltıyı soruyorsa kahvaltıdır. Ama I have cooked the dinner. Ben akşam yemeğini yaptım. Pişirdim. I am cooking the dinner. Ben akşam yemeğini yapıyorum. Yani şimdiki zaman present continuous. Diğeri present perfect. I have cooked the dinner. Present perfect tense hatırlayın arkadaşlar. I am cooking the dinner. Ben yemeği pişiriyorum. Şimdiki zaman. Bir noktada e, present perfect continuous tense bu iki zamanın birleştirilmesidir. Tekrar söylüyorum. Hatırlayın. I have cooked the dinner. Ben öğle yemeği ya, ya, yaptım. I have cooked. Yaptım. Yani geçmişte. I am cooking the dinner. Ben öğle yemeği, öğle yemeğini yapıyorum. Yani şu anda devam ediyorum. Gördüğünüz gibi işte elimde bıçak veya tencere, tava neyse yapıyorum. Bu iki zamanın birleştirilmesi present perfect continuous tense oluyor bir noktada. Bakalım örneğimize.
Diyorum ki I have been cooking the dinner for half an hour. Evet arkadaşlar. I have been cooking. Ben diyor pişiriyorum. Pişirmem devam ediyor. Neyi? Akşam yemeğini yapıyorum. Ne zaman? For half an hour. Yarım saattir öğle yemeğini pişiriyorum. Yani yarım saat önce başladım ve hala devam ediyorum. Yani hala yemek hazır değil, bitmedi. Ama burada I have cooked the dinner dediği zaman yemek hazırdır. Ben bıraktım, bitti artık. I'm cooking the dinner. Şu anda yapıyorum. Ama ne zaman başladığımı bilmiyorum. Belki şimdi başlamış olabilirim. Ama ne dedim? I have been cooking the dinner for half an hour. Yarım saatten önce başladım ve şu anda işim devam ediyor. Evet. Yani bu güzel bir örnek. İki cümlenin veya iki zamanın bir noktada nesidir? Birleştirilmesi. Present Perfect Continuous Tense. Bir başka örneğimiz I have written that book. Yine Present Perfect'in ben bu kitabı yazmışım, yazdım. Ne zaman yazdım belli değil. I am writing that book. Ben bu kitabı yazıyorum. Şu anda devam ediyorum. İki tane farklı zaman söyledim. İkisini nasıl birleştireceğiz arkadaşlar? I have been, buraya been demeyi unutmuşuz. I have been, sorry, sorry, ben yanlış cümleyi okudum. Ha, şuraya okuyacağız. I have, o yüzden dedim ki burada been'i unutmuşuz ya unutmamışız. I have been writing that book since two thousand nineteen. Evet, ne diyorum? Ben iki bin dokuz, iki bin on dokuzdan beri bu kitabı yazmaya devam ediyorum. Yani iki bin on dokuzda başladım ve bu kitabı hala yazıyorum. Yazmam hala bitmedi. I have written that book, I am writing that book. İki cümleyi birleştirdiğimiz zaman şöyle bir cümle çıkıyor ortaya. I have been writing that book since two thousand nineteen. Evet, başka bir örneğimiz. She has been, yine has'e dikkat ediyoruz. She has been studying English for six months. Evet, o bayanlar için İngilizceye çalışıyor. Ne zamandır? altı aydır. altı aydır o kız İngilizce çalışıyor ve devam ediyor. Hala bırakmamış. Evet, soru sormuş burada. How long have you been learning English? Diyor ki ne kadar süredir, ne kadar süredir İngilizce öğreniyorsunuz? İngilizce öğrenmeniz ne kadardır devam ediyor? De, genellikle burada İngilizce öğrendiğini biliyorsanız, görüyorsanız söylüyorsunuz. Yani birisi İngilizce çalışıyor. Sen de how, how long have you been learning English? Yani ne zamandır çalışıyorsunuz? Veya how long have you been watching my video? Ne zamandan beri dersimi, videomu izliyorsunuz? Evet, she has been working on that project for two years. Evet, bayanlar için yine she has been working, o çalışıyor. On that project, bu projenin üzerine çalışıyor. Ne zaman? For two years. İki yıldır bu projenin üzerine çalışıyor ve daha bitirmemiş, çalışmasına devam ediyor.
Evet. Where have you been? Evet, bu soru yapısı da bu zamanda kullanılır. Yani uzun zaman genellikle kaybolan birisi için söylenir veya çoğu kimsenin sorduğu birisi için söylenir. Where have you been? Nerelerdesin? Nerelerdeydin? Yani uzun süredir seni bekliyoruz, seni arıyoruz. Değil mi? Böyle bir şarkı da var sanırım. Where have you been? Hatırla, benim sesim çok güzel değil ama herhalde hatırlarsınız. Böyle bir şarkı vardı. Where have you been? Nerelerdesin? Nerelerdeydin? Gibi. Evet. Başka bir örneğimiz, son örneğimiz arkadaşlar. She has been walking recently. Evet, ne diyor? She has been walking recently. Son zamanlarda veya son günlerde ne yapıyor? O yürüyor. Yürüme işlemi yapıyor ve devam ediyor. Daha da bırakmamış diyor arkadaşlar. Evet, present perfect continuous tense dediğim gibi İngilizcenin önemli zamanlarından bugün bu zamanı işledik, bitirdik arkadaşlar. İngilizce zamanlarımız az kaldı. Bitirir bitirmez bütün zamanlarla ilgili yeni bir video. Yani bir videoda bütün zamanları işleyeceğiz inşallah. Ee, o zamana kadar görüşmek üzere. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bye for now.